Burayı da onun için yaptı aslında.
<laughs> Olabilir.
Ananı sikeyim senin ya. Seni doğuran anayı sikeyim ya.
Patlatıyor hala. T C M C yok mu yanında?
Yok, hiçbir şey yok.
E topla beni, T P at bana.
Dur bekle. Building blocked zone diyor.
Var T C.
Ama nerede işte? Senin ben ananı sikeyim.
Şu an bu patlayanlar senden mi?
B- Bana doğru atıyorlar ama bana gelmiyor şu an.
Ben geldim yanına bu arada. Şu sıranın içinde misin o?
Yanımda koşan sen misin?
Ee, bak yanındayım bak. Selamünaleyküm.
Atayım sana itemini.
Nasıl atacaksın?
A- atılmaz mı?
Olmaz. A- aralık yok mu? Merdiven var. Gireyim içeri.
Girme girme. Girme girme girme. Niye giriyorsun?
Niye?
Dur ben çıkmaya çalışacağım. Şuradan çıkabilir miyim? Al buraya. Nasıl çıkacağım ya? Dur.
Çıkamam ya.
Aa merdivenim var ha amına koyayım. Varmış ya.
Benim mi?
Yo benim benim.
Ha, benim ölüyü al tamamen silah milah.
Aldım aldım. Çıkamıyorum değil mi? Aynen kanka. Aynen.
<laughs> Gerizekalı. <laughs> Nereye attın o merdiveni?
Aynen aynen. Orospu evladı.
<laughs> Nereye attın onu?
Orospu evladı. Senin ananı sikeyim oyun gibi. Senin ananı sikeyim oyun gibi.
Allah. Öleceğim. Allah bilir.
Oncan. Şimdi bir de beni vuracak buradan öleceğim değil mi? Ananı sikerim öyle bir şey yapma.
Vuracak biri vuracak.
<laughs> Oh. Amına koyayım bu ne ya?
<laughs>
Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi, al şunları ya. Böyle bir şey yaşadık dedi, yaşamadık demeyiz ya.
Oğlum biraz şırınga at amına koyayım.
Kaç? Dört tane şırıngam var.
Ya dört ne? Bende en az on tane vardır. Neyse.
Ey kanka şey yaptık şurada. Ya abi o el bombası adama orospu çocuğunu ben bulmak istiyorum.
Gel oğlum şurada şurada gel gördüm.
Nerede o orospu çocuğu ya?
<laughs> Şu ileride. Şu ileride.
Amına kodumun evladı ya. Ben kaçıyorum o bana atıyor yuk yukarıdan. La flash bombası ne orospu evladı, sen nasıl bir, bir oyunda öyle bir şey mi var?
<laughs>
O ekran bembeyaz oluyor, atıyor ya önüme. Orospu çocuğu el bombasıyla karışık atıyor bir de.
Şu ileride gör.
Bunlar karşılıklı birbirine atış yapıyordu. Talim yapıyor. Aha, nerede bu orospu çocuğu?
Bu da bir yerde ya.
<laughs> Hayır. Bir de tam <laughs> düş- düştüğümüz yer amına koyayım.
Hey, kanka sanki bunun için hazırlamışlar ya orayı.
Nereye gitti bu anası siktiklerim?
Hayır, bir de bir kişi de değil ha.
Yok yok değil.
Karısını siktiklerim.
Buraya doğru koşuyorlardı da.
Evden mühimmat almaya gittiler terörist orası çocukları.
<laughs> Sur atsana bana bir tane.
Tamam.
Orospu çocuğu.
Ya orospunun evladı nereden attı bu yine?
Arka arka attım, surladım bak. Üç tane şırıngam var zaten.
Karısını sikeyim ya.
O ev onun ya. Ev ev alınmıştı.
Tam da bir ucube, tam da ucube ha.
Bu küçük, küçük evde değil değil mi? La yakın yakın.
Hayır.
Açıkta açıkta geldi. Düştüm. Metal evin önü.
Kanka A K vuruyor ya canımın içi.
Görmedim.
Nasıl görmüyor? Ses de mi duymuyor? Ben yedim, ben ne yapacağım?
Var mı şeyin? Tep attım. <laughs>
Seni lootlayıp git.